Selamünaleyküm gönlü güzel takipçilerim. Arısoyun Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Hepinize Mevlana diyarından, Konya'dan şöyle kucak dolusu selamlar. Kucak dolusu çiçekli günler diliyorum değerli dostlarım, değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, birkaç gündür şöyle video çekmiyordum. Bugün sizlere şöyle güzeller güzeli açıp coşan cam güzeli kızımla geldim arkadaşlar. Cam güzellerinin çeşitleriyle geldim. Çeşit çeşit cam güzelleri bunlar. Şuradaki de kohlera. Evet, şu cam güzelini de zaten bilmeyeniniz yok. Bu da bunun kardeşi. Bunu ben budadım arkadaşlar geçenlerde. Dünürüme verdim. Hatta şöyle de göstereyim. Çünkü çok çok uzamıştı. Neredeyse 50 santime yakın uzun boyu olmuştu arkadaşlar. Şöyle sehpanın boyunu geçiyordu artık, dışarıya taşıyordu. Bakın bu bile uzadı. Herhalde bir 20-30 santim oldu. Bundan daha büyüktü benim kestiğim dal. Budadım ki şuralardaki yavrularına gücünü versin diye arkadaşlar. Tazelemiş olayım diye. Bu şekilde cam güzellerim benim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Perde arkasından gelen sabah güneşini görüyor. Sabah güneşini çok seviyor bu cam güzeli çiçekleri. O zaman daha güzel açıyor. Verdiğim kürler sayesinde de bu şekilde çok güzel tomur tomur tomurcuk her yanı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, şu cam güzelinin beyazı ve katmerlisi inşallah açtığı zaman ben de sizlerle birlikte paylaşacağım bu beyaz katmerlisini. Şu da cam güzelinin katmerlisi ama rengini bilmiyorum. Bu bana arkadaşımdan geldi. Böyle ektim tuttu arkadaşlar. İnşallah bunu da paylaşacağım. Şu da cam güzelinin katmerlisi arkadaşlar. Sanırsam şunla şu farklı çünkü rengi bir tık daha şu elimdeki küçük olanın rengi bir tık daha açık. Şu saksıdakinin rengi de bir tık daha koyu arkadaşlar. Galiba rengi farklı. Evet, bugün sizlere şöyle tüm çiçeklerinizi ekerken tüm çiçeklerinize bol şifalı bir çiçek coşturandan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben bunu kaynattım, kullandım. Kullanılmış fosa hali yeşil çay. Evet. Biliyor muydunuz, yeşil çay sağlığımıza faydalı olduğu kadar çiçeklerimize de çok faydalı. Demlediğim yeşil çayın fosasını bu şekilde atmadım. Bunu nasıl kullanacağımı söyleyeceğim. Ben şöyle yaprak yeşil çay kullanıyorum. Tabii geçenlerde takipçilerim sormuş, abla sallama yani paket yeşil çay da olur mu diye. Tabii ki olur arkadaşlar. Paket yeşil çay da olur. Ama bunun kadar etkili olmaz. Bu çünkü direkt yeşil çay. Paket çay arkadaşlar işlemden geçtiği için onun biraz daha kuvveti az olur.
Şöyle bahsedeyim. Şu demlediğim yeşil çayın fosasını nerede kullanacağım? Arkadaşlar ben bunu çiçek ekiminde kullanacağım. Yani her saksıya şöyle bir avuç koymanız, şu tabaktaki gibi bu şekilde bir avuç koymanız yeterlidir. Her saksıya çiçek ekerken bu şekilde bir avuç yeşil çay fosasını koyduğunuz zaman çiçeklerinize ne faydası olur? Çiçeklerinize C vitamini olur. Çiçeklerinize hastalıklara karşı kalkan olur arkadaşlar. Nasıl bizlerin vücuduna çok faydalı ise bu yeşil çay, çiçeklere de çok çok faydalı arkadaşlar. Aşırı derece C vitamini var ve bol bol çiçek açtırıyor. Çiçeklerimizi hastalıklara karşı koruyor arkadaşlar. Çiçekleriniz bol bol çiçek açsın istiyorsanız, bu şekilde sağlıklı olsun istiyorsanız muhakkak kullandığınız yeşil çayın yaprağını, fosasını hiç boşa gidermeyin arkadaşlar. Bunu çiçeğinizin toprağına karıştırın verin ya da bir şişe suda demleyip dinlendirip çiçeklerinize su olarak da verebilirsiniz. Ben bununla ilgili geçenlerde bir kür daha yapmıştım. Yeşil çay çok faydalı çiçeklerimize ve bitkilerimize arkadaşlar. Şöyle güzel güzel kızlarımı da göstereyim sizlere. Bakın ben buna arada aspirin veriyorum. Arada muz kürü veriyorum. Soğan kürü veriyorum. Bu şekilde çok güzel bir şekilde açıyor arkadaşlar. Şuradaki dallarda da yeni yeni tomurcuklar olmaya başladı. Şuradan da bir sürü yavrular geliyor bir yandan da. Bakın şuradaki yavrulardaki tomurcuklara bakar mısınız? Açmaya hazırlanıyor. Evet, bu da uyku yoncası çiçeği. Bir ismi de süs yoncası arkadaşlar. Bir ismi de uyku çiçeği. Sabah güneşini sever bu da. Uyku çiçeği. Bu da susuz kalmayı sever. Eğer susuz kaldığı zaman aynı akşammış gibi yapraklarını hemen kapatır arkadaşlar. Susuz kalmayı hiç sevmez. Çok güzel bir çiçektir. Gördüğünüz gibi çok da seviyorum ben. Çiçeklerimin hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Evet, sizlere bugün şöyle yeşil çayın faydalarından bahsettim. Muhakkak çiçeklerinizde yeşil çayı deneyin diyorum. Ben faydasını gördüm. Sizlerin de göreceğini umuyorum arkadaşlar. Bugünkü videomun da sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize Mevlana diyarından kucak dolusu selamlar. Bol çiçekli günler diliyorum.